Ya of ya, canım sıkılıyor arkadaşlar. Burada e, çok mutluyum bugün çünkü şehrimizi geri aldık. Daha doğrusu geri satın aldık. E, şu elmas fabrikasından gizlice girdim ve elmaslar topladım. Adama verdim ve şeyi aldım geri yani. Aldım. Şimdi biraz da motoruna gezeceğim bakalım şehirde bir değişiklik olmuş mu? Durun bakalım. Lan motor. Heh. Durun bakalım. Nasıl gideceğiz biz? Ama dön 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 dön. Dön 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 dön. Hatta dur şöyle çıkartayım size göstereyim. Popom niye orada la? Dön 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 dön. Dön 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 dön. Hadi oğlum. Gitsene lan. Niye gitmiyor lan? Oo. Niye gitmiyor? İnelim bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Ay biraz şehrimizi gezelim. Yeter. Hadi bunun benzini bitti. Neyse biz yürüyerek gezelim. Yürüyerek daha güzel. Arkadaşlar burada eczaneyi de yeniledik. Bakın eczanemizin içine. Çok güzel oldu bence. Ee, bankamızı biliyorsunuz zaten. Mobilyacı, mobilyacıya da Beko ekledim. Yani marka ekledim. Lan çıkamayacağız. Dur. Şuradan bir çıkalım. Burada para çekme yeri var. Sonra bakın çılgın aqua, aqua, aqua park yaptım arkadaşlar. Bakın burada çılgın aqua park. Yani yani aqua parka isim ekledim. Anladınız mı? Çılgın aqua park. Burada çılgın ne var? Her yerde çılgın yazmışım. Neyse. Çılgın giyim. Burası çılgın giyim. Çılgın giyim çok güzel olmuş bu arada. Daha da yapacağız, merak etmeyin. Böyle boş durduğuna bakmayın. Hatta burayı iki katlı yapacağız. Yapmıştık zaten. Buraya bir tane bina geliyor arkadaşlar. Daha şimdi değil. Hatta durun buradan bir tane de şöyle alalım arkadaşlar. Şuradan yukarı çıkmak için, evet. Bakın şurada evler var. Küçük küçük evler var. Bunlar da kapı cam takacağım. Burası e, hayvanat bahçesini daha doğrusu yapıyoruz daha yeni. Daha yapacağız arkadaşlar. Böyle mesela çok güzel. Hatta ağaçlandıracağız falan. Çok güzel de olacak burası. Hiç merak etmeyin, yapacağız. Gidiyoruz. Burada küçük şeyler yapabiliriz aslında. Bakalım işte yemek yerleri falan. Burasını aslında oyun parkı yapacaktım ama vazgeçtim. Şurası ağaç yeri, piknik yeri gibi vesaire gibi şeyler. Burayı daha güzelleştireceğim. Hiç merak etmeyin. Böyle durduğuna bakmayın arkadaşlar. Güzelleştireceğim. Burası da daha şey modu gelmediği için arkadaşlar. İsmi neydi? Ee, oyun parkı modu daha gelmedi. O yüzden öylesine böyle bir yer yaptım. Burası aslında oyun parkı. Ama daha oyun parkı modu gelmediği için daha oyun parkı modu gelmediği için ben böyle yaptım. Daha böyle yapmadım. Daha güzelleştirelim. Burayı biliyorsunuz zaten. Cüneyt Ahmet abi yapmıştı buraları.
Gidiyoruz. Maggie marka biliyorsunuz zaten, Maggie Almar. Ç Şu an yazısını da değiştirdim. Bakın polis merkezi. Buranın yazısını değiştirdim. Bakın. E, internet kafe. Oranın yazısı. Bu arada arkadaşlar burada bir şey fark ettiniz mi? Durun. Bu arada arkadaşlar evimi en baştan yenileyeceğim. Onun videosu da gelir, gelir birkaç gün sonra. Burada ne fark ettiniz? Bana yorumlarda yazın ya. Arkadaşlar pastaneyle BİM'in yerini değiştirdim. Hemen de bir pastane buradaydı, BİM buradaydı. Yani BİM'i oradan aldım, buraya koydum. Pastaneyi buradan aldım, oraya koydum. Çünkü burada mesela BİM küçüktü, BİM'i biraz büyüttüm arkadaşlar. Hastane yazısını da ekledim bu arada. Gene olduğumuz yere geldik. Buradan buraya da yolunu yapacağım arkadaşlar. Ve en güzel yer. En güzel yer. Ben sana diyeyim. Burada evlerimiz var arkadaşlar. Arka sokak. Hatta buralarda şey yapacağız. Güzel güzel taşlayacağız falan. Kumlu taş falan ağaçlandıracağız. Böyle durduğuna bakmayın. Burası işte böyle ev. Daha bu evleri yapacağız arkadaşlar. İçini yapacağız. Bakın burada bir sürü evlerimiz var. Daha da ev, evler devam ettireceğim. Şimdi böyle durduğuna bakmayın arkadaşlar. Ay hava soğuk ha. Odamda, odamın içerisi çok soğuk. Şimdi çoraplarımı indirdim ya. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olmaları tıklayın arkadaşlar. Lütfen sizi çok seviyorum. Ay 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 bugün çok soğuk. Tırrrr. Çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Oy oy oy, çok soğuk, çok soğuk. Burası bayağı bir soğuk ya. <laughs> Arabacı var ama belki arkadaşlar arabacıyı değiştirebilirim ya. Arabacıyı çok fazla sevmem. İşte böyle şeyler var vesaire vesaire gibi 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 şeyler. Ee, bence bu çok güzel ya. Bence çok güzel oldu ya, aynen. Çok güzel oldu bence. Elmas fabrikası, elmas fabrikası var. Elmas fabrikası. Bu arada arkadaşlar e, şu elmas fabrikası çok güzel olmuş bu arada, size söyleyeyim yani şimdiden. Bak şurayı içine düzelttim bu arada. İçi daha güzel oldu. Hatta durun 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 durun. Size şöyle göstereyim. Bir de bekleyin. Böyle geldiğinizde burada mutfak var arkadaşlar. Burada işte e, oturma masaları var iki tane. Yukarı çıkıyorsunuz. Şurada e, iki tane oturma masaları var yine. Yukarıda da gene oturma masalarımız var. Çok güzel oldu bence. Eskisinden daha güzel bence. Bence çok da güzel oldu. Şöyle mesela atalım. Evet, tamamdır. Okulumuzu attığına göre Tın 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 tın. Evimize de bir bakalım. Bakalım ne yapıyormuş şey. Ailem. Ailem. Bu arada arkadaşlar evin halılarını da değiştirdim. Müjde, ne yapıyorsun aşkım? İyidir aşkım. Aşkım ben yemek yiyeceğim biraz. Olur aşkım, yiyebilirsin. Evet arkadaşlar. Çok acıkmışım yani. Baba baba baba. Ne oldu oğlum, ne oldu, ne oldu? Ama ne yapıyorsun? İyidir oğlum valla, sen ne yapıyorsun? İyi baba baba şu ev. Bak şu evimizin arkasına ne olmuş? Evimizin arkasına evler yapılmış. Bu arada sana arkadaş geliyor. Aa, baba doğru söylüyorsun. Evet, e, evet doğru söylüyorum. Evet işte, evet doğru söylüyorum gerçekten. Yey, baba. İyi baba, ba, iyi baba sen benim şeyimi kırdın, bilgisayarımı kırdın. Evet ben senin bilgisayarını kırdım ama şimdi sana geri alacağım, merak etme. Ay yavaş ol. Dililili dililili dililili. Alo. Aa, ne yapıyorsun ya? Hani sana ee, arkadaşlar kim arıyor, kim arıyor? Aşkım şey oynuyor o hani bir tane hani böyle bir insan vardı ya arkadaş. Hani bir tane ee, aynen aynen ee, alo he şeydir. Hadi görüşürüz. Ee, şeydir aşkım şeydir o neydi ismi? Hani şu olan var ya, yeni eve taşınan, yeni eve taşınanlar. Onlardır yeni eve taşınan. Bir tane fakir var arkadaşlar. Yarın kesin gelir çünkü bana şu an mesaj attı. Onun gerçi telefon da yok neyse. Onun gerçi telefon da yok. Ama neyse hadi ben gidiyorum. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Ekrandaki bir tane video çıkmak istiyor. Diğer videolar gelirsin buradan kanalıma abone olun. Ve aşağıdan bir saniye durun. Hemen kanalıma abone olun. Arkadaşlar sizlerle görüşürüz. Bay bay. Abone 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 attı. Bye.